Kardeşlerim, şu çekirdeği alıyorsunuz, toprağa atıyorsunuz. Allah Teala size böyle bir karpuz veriyor, ikram ediyor, ihsan ediyor. Rabbim leyin şekertum le ezidennekum, eğer şükrederseniz o zaman o nimeti artırırım. Fakat bakın memlekette hani bir kriz var diyoruz. Allah Teala kayısı veriyor, Cenab-ı Hak kiraz veriyor, Allah Teala fındık veriyor, karpuz, kavun veriyor. Sonra festivaller yapılıyor. Şükretmemiz gerekir. Allah Teala'ya secde etmemiz gerekir. Topraktan bir çekirdekten bize bunları ihsan eden Rabbimize daha çok ibadet etmemiz gerekirken bedenlerini arz eden şarkıcılar, türkücüler şu kadar milletin parası kendilerine ödenerek sahneye çıkıyorlar. Allah'a isyan ediliyor. İsyan arenalarında nimetin sahibine meydan okunuyor. Ma yef'alullahu bi'azabikum in şekertum ve amentum. Eğer şükreder, iman ederseniz Allah Teala neden azap etsin ki? O azap etmez, o kriz vermez. Çekirdekten bize, o topraktan bu karpuzu veren Rabbim neden maddi planında, ekonomik anlamda darlık veriyor bize? Çünkü veriyor, veriyor, ibadet yerinde, şükür yerinde insanlar nankörlük yapıyor Allah Azze ve Celle'ye. Rabbim buyuruyor ki: وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Yani efendim ben festivale gitmiyorum, ben karışmıyorum. O belediye başkanını namaz kılanlar, Müslümanlar seçiyorlar. Milletin parasıyla bu festivaller düzenleniyor. Ey kardeşim, oyunun arkasında duracaksın. Bu mülkün sahibi Allah Azze ve Celle. Sen onun kulusun. Çekirdekten sana karpuzu, kirazı, kayısıyı veren Allah Azze ve Celle'ye şükretmemiz gereken yerde isyan edersek krizler bitmez, belalar bitmez, musibetler bitmez. Oyunun arkasında dur, git de ki Allah'a isyan değil şükredelim.